Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıralı bir güzel örneğim var. Kolay, gösterişli bir modelimiz arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Böyle bir zürafalarımı yaptım. Hemen buradan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüyorum. Tekrar sıradaki zürafama batarak bir fil dişi yaparak devam ediyorum. Tekrar bir fil dişi daha yapıyorum. Şimdi bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Başka bir şey yapmadan sadece fil dişlerimizi yapıp evet arkadaşlar, fil dişlerimi yaptım. Hemen burada diğer renk ipimi taktım. Hemen buraya birinci değil ikinci fil dişime ipimi tutturuyorum. Buraya 3 tane pırpırımı yapıyorum.
Hemen burada ipimi kesiyorum. Bir tane fil dişi boş bırakıp ikinci fil dişime tekrar ipimi tutturuyorum. Yine buraya 3 tane pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar ipimi burada kesiyorum. Yine bir tane boş bırakıp ikinci fil dişime ipimi tutturuyorum. Aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bu sıramız bu şekilde devam ediyor. İsterseniz bunlara rengarenk de koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı tamamladık. Hemen burada ilk başta bıraktığım fil dişime ipimi tutturuyorum. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Ve şimdi buradaki yaptığım pırpırlarıma geçiyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. Hemen pırpırımın, pardon arkadaşlar, zürafamın üzerine dönüyorum. Burada tekrar bir zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın üzerine dönüyorum. Şimdi hemen burada aradaki fil dişime bu şekilde iniş yapıyorum. Hemen yine burada bir pırpır yapıyorum. Tekrar bu pırpırlarıma geçiyorum. Zürafa yaparak iki tane zürafam olacak burada. İlk başta yaptığım zürafama dönüyorum. Ve tekrar bir zürafa yapıyorum. Şimdi bir tek zürafam kaldı. Dönüyorum ve tekrar buradaki fil dişime iniyorum. Şimdi aynı şekil buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar pırpırlarıma geçiş yapıyorum. Şimdi bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buralarda yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Gayet güzel, sıralı, gösterişli bir modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şöyle bir de tersinden göstermek istiyorum. Bu şekilde.
Yapanlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşmak üzere.